Bizimkiler BİM'e bir şey almaya gittiler. Ben de tabii ki de arabada kaldım. Çünkü neden dışarı çıkayım? Hala böyle kendimi tam toparlayabilmiş değilim. Hayal kırıklığı yaşadığım çok konu var. Yani dışarıdan bana gelen etmenlere rağmen modumu stabil tutmaya çalışıyorum daha çok. Hani bununla uğraşıyorum. Bunun için daha çok sessizleştim denebilir. Ama sanki konuştukça anlaşılmadığım için konuşmanın bir anlamı yok gibi geliyor bazen. Belki de bundan dolayı sessiz bir insanım. Ya bu kulağa çok ergence geliyor ama hani ergence bir yönden söylemiyorum. Konuşunca zaten sıkı, sıkılıyorum. Karşı tarafı sıkıyorum. Hani bu biraz daha kabullenici bir yönden.
Allah aşkına bu ne ya? Birinin beyni mi düşmüş? İğrenç ne lan bu? Iy. Ben Mina'yı almak
Ben
Oğlum değil ne ya?
istiyorum.
kimi almak istiyorsun?
Mina.
Mina. Hayır ya ben Mina.
Mina'yı alacağım.
Bana inat yapıyorsun. Mina benim favorim.
Mina ile Zeynep Oktay. Hadi bakayım.
Adazayı.
Hayır Zeynep benim.
Ben Zeynep alacağım.
Esin alabilirsin. Ya neden Mina sen ya? Tamam ben Süheda zaten.
Zeynep değil ya.
Ben Süheda ile Hilal mi oluyor bana o zaman?
Bir çok söyleyen biraz söyleyen olur.
Aynen.
Ay Lidya ile kimdi?
Hilal.
Çok fazla parti var mı onların?
İşte o Lidya'nın fazla Hilal'in az işte. Ablam da Zokto ile şey Sueda.
Zortay. Zortay.
Hadi ayağa kalkın. Ayağa kalkın.
Kim kim şimdi?
Bak sen bununla busun.
Aa ilk ben başlıyorum.
Ben bununla buyum. Ablam da bununla bu. Renklere göre takip edin.
Genel olarak
Tamam. Renk. Ya abla.
Ben mi?
yeşil.
Yeşil.
Bak sen bununla busun. Yeşille mavisin.
Ha dur dur geri al geri.
<laughs> ya.
Harbiye geri alabilir mi?
Ben, ben, ben miyim?
Ya sen morla pembesin.
Benim orada.
Baştan, baştan.
İlk bir dakika.
KTS KTS.
Yine aynı kişiler mi olacak?
Ya videoyu abla kapat boşuna alan harcıyorsun burada.
Neydi? Depolamam var aşkolar merak etmeyin. Zoktay'ın mavisi. Sıradaki ne kaldı ki söylemedi.
Salla.
Hayır. Sevmiyorum ben.
Yaşanacaksa.
Ben bunu hiç bilmiyorum ya burada.
Tamam geçelim. Öpücük biliyor musun? Geç yani. Geç.
Aynısı yaptım.
Harbiden. Ne kaldı ya söylemediğiniz?
Manifest.
Manifest söylemedik.
Aa manifest.
Manifesti ben bilmiyorum ama.
Bir şey olmaz ya.
Bileceksin ama.
Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modum düzelecek. Direksiyonu kırdım nefesim buna tükenecek.
Dokuz.
Ablam bu arada en kötüsüydü aramızda. Onun için ablama bir ceza vermemiz lazım.
Ne? Ne?
Ablam tombala.
Ay ben tüm rapleri ben yaptım yalnız farkında mısın?
Yapamadın geç kaldın hep.
Hayır. Zoktay'ın parttan hiç geç kalmadım.
Sarı kısımlarıyla yiyen bordo berelidir.
Harbi.
Yiyorum.
Hepsini nasıl soyabilecek sabrı olan aslında.
Ben. Şu kadarlık bir miktar yeterli. Sarı aşırı ekşi oluyor.
Her şeyi çekiyor.
Anı kalsın.
Ha şu cevizden de alsın boyunun yettiği yerde.
Ama sanki bu tam olgunlaşmamış.
<laughs> Bizim şey kafalar gözükmüyor.
Perdeleri atacak.
Motor sesinden bıktım. Ay dik dur.
Bir de o yokuş, bu sıcakta ben o yokuşu çıkıyorum. Nereye bana bu sıcakta o yokuşu yürüyerek çıkarttırıyorlar.
Hmm.
Okumaya gidiyor okumaya.
Bir de şikayet ediyor sanki acıyacağım sonra.
Nereye kız anneme kız?
Var bahı var. Evin yanıyormuş sulanacak.
Bir dedem iki annem zaten.
Evet. Neresi? İslam'ın kahramanı. Bir gün önce cardın gördü, ikinci gün yılan gördü.
Nerede?
Evde.
Evde.
Sen.
Tuvaletten fare çıktı nene.
Ne tuvaleti ya?
Banyo.
Tuvaletten çıkmadı.
Tuvaletten çıktı.
Banyodan.
Banyo, cardın.
He çok.
Valla.
Nene ben gördüm alt- altından geçti diye.
Gerçekten öldürdü babam. Babam öldürmeye çalışırken ayağa kaydı düştü.
Söz hakkı kapama
Öldürdü.
He.
Yılanı.
Yok, yılanı bahçede görmüş de yolda.
Ha teva öldü.
Babam fare borunun üzerinden çıksın diye su döktü. Sonra ayağa kaydı düştü.
Nene yılanını da kurstan gelirken gördüm.
Nece?
Kız oradan gelir miymiş her biraz sıcağı?
Şeyden gelip kapatıyor da hep. Açık bırakıyor.
İki, iki dakika kapıyı açık bıraktım.
O gün arabayı yıkarken kapıyı açık bıraktıydı ya.
Ama ben orada beyaz kapıyı açık bırakmıyorum.
O gün değil, o gün değil. Sabah kavun almaya çıktın ya orada.
Ben beyaz kapıyı açıyorum.
Girdi.
Açsam bile direkt anahtar üstüne takıyorum. Öyle hemen giriyorum içeri. Hemen kapıyı kapatıyorum.
Geçen sene Zeynep çocuğu çimdirim ne diye şey ediyordu kucağına aldı dolandırıyordu. Kapıyı açtı anne dedi şu sabun koyacağı ne var ya onda dedi fare geziyor dedi.
Orada mı?
Kızı Eser mi dedi.
Ne?
He dedi. Geldiyse oraya gider. Anca şeye gitti.
Nereden geldiyse oraya gider mi?
Banyolun deliğine gitti.
Ha tamam işte oradan şurada.
<laughs> Hangi banyonun?
Orada.
Banyo.
Lan.
Gayrı suyu tuttuk.
Abo.
Üstüne o şeye koydum işte.
Nereden geldiyse oraya gider demiş Oradan gider.
Ondan sonra şey
Şu an o banyoda yani fare var.
Klozetten klozetten çıkmaz inşallah.
Gelebilir yani. Orada yok şu an.
Bilen kerim çıkmıyor her yeri pisler.
Demek ki anne tuvaletlerin deliğinden bile geliyorlar. Gördünüz mü? Ben bir daha tuvalete girmek istiyorum.
Bu- Boğum var ya oradan çıkmaz ya. Sizin şey, banyonun şeyde boğum yok ki.
Klozetten gelemez.
Klozetten gelemez.
Direkt otobandan çıkar.
Yok klozeten
Çünkü.
Yok ya o sabahleyin davul almaya çıktığımızda da.
yılan gelebilir. Buradan gelmeyen canları.
Şöyle bir şifon sistemi var. Şöyle kıvrılıyor boru.
Bir anda o kapıdan içeri
Aynen
Yoksa
girmiş Mehmet.
evet.
imkanı yok orada tamam
Annem diyor ya buradan geçmeye
Kepçe gibi.
tapası da
canlarını kıyamazlar.
Normal tuvaletten gelemez zaten de.
bizi bizimki boş neyse
Buz gibi baby.
Normal tuvaletten gelemez.
boş değil.
Kalbim playground.
Gelirse klozetten diyor da Mehmet. Oradan da gelemez buradan.
Çağırdın mı sıçan mı?
Ben
Cardın cardın.
Abi ya büyük.
Cardın.
Yok çağırdın mı?
Büyük tabii.
Çardın ne abi?
diye parçalayak da o kedi değildi
Buz gibi baby.
Ha, şu
Kedi kedi.
bence fare.
kadar vardı ya.
Kalbim playground.
Şöyle.
Ne o kadar daha uzun. O te-
Ne?
Çağırdım.
Ben dinle. O kapının önündeki çöpü bence o parçalıyor.
Hayır ben gördüm.
Kedi parçalamayı.
Ben arabayı yıkarken kedi parçaladı.
Ne vardı ki o çöpün içinde?
Oradan bir tane koyun hiç erinmiyor kaldırak koyun.
Ton balıklı salata.
Klozete mi?
He.
Allah size bildiği gibi yapsın tamam mı?
Klozetin üstü kapalı zaten.
Kapağını kapatsan gene bir şey olmaz ki. Oradan gelemez.
Ben ona
Bu sefer bu sefer ton balıklı
Kapağı var ya
Şey
salatayı farklı
klozetin.
oğlum tuvalet
yapacağım.
ben bunu yemeyeceğini biliyordum zaten senin.
tuvalet sizin şey
Tamam mı?
Farklı
banyolukta ya.
Ne?
yapacağım bu sefer.
Bak sosyal medyadan gördüğün her şeye inanma.
O tuvaletin deliğinden geldi diyor ne var he?
Anne onun kapağı var.
Ya abla
Ton
Kapağı oradan
salatanın
balıklı salata güzel
gelemez.
nesine inanmayayım.
olamaz.
Oranın kapağı var gelemez.
Klipesi var ya.
Ya güzel olur da.
Onun kapağı var. Kapağı açık değil ki yine şey açılmıyor oranın kapağı.
Ben yapamam mı?
Hayır.
Yok oradan olmaz. Gene söylüyor
He.
Sosu falan böyle.
Mehmet klozetten mi acaba diyor da.
Olması lazım.
Banyodaki tuvaletten.
Yok buradan gelmez.
Soslu asıl hiç güzel olmadı.
Bak sosyal medyanın bana tek
Bence o dışarıdan gelir.
Oradan gelse içinde kalır.
inandırabildiği, güzel olduğunu inandırabildiği şey avokadodur. Avokadoyu yedim ve gerçekten güzel.
Ya yürü git.
Benim telefon nerede? Aşağıda. Şöyle arayayım ben şunu.
Baba bitecek mi?
Arayayım ben müsaitsen uğraşma Allah bana.
Neyi yaptırmaya gideceksiniz?
Arabanın filtrelerini yaptım
Filtre.
Filtre mi?
Kontrolü.
Ramazan'da değil mi?
<laughs> Ya yağ filtresi falan var ya.
Ya.
Bunun prime dönemi siyahlaştığı dönemdir.
Evet ya.
Ama hepsini öne almışsın.
Bana atıyor dedim. E biliyor musun? Gel soyayım sana. Au, fena ekşi geldi.
No.
Yok ben yiyemeyeceğim.
Ye.
Sevmiyorum ki onu. Ben, ben diğerini seviyorum.
Ye. Senin için ayıkladım.
Ama ben diğerini seviyorum.